Ya televizyonları bir açıyorsunuz, aman Allah'ım, şiddet, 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 şiddet. Psikologlar ne diyor? Şiddet diyor, çocuklar şiddeti diyor iki şekilde öğrenir. Görerek ve yaşayarak. Biz sürekli çocuklarımıza şiddet görüntüleri sunuyoruz. Ne adına? Tıklanma adına, izlenme adına, reyting adına, kar maksimizasyonu adına biz her gün maalesef televizyonlarda bunu yapıyoruz. Ve bütün dünyada intihar görüntüleriyle intihar olayları arasında doğrudan bir korelasyon vardır. O yüzden Dünya Sağlık Örgütü şiddet, intihar ve benzeri haberleri ve görüntüleri insanın ruh sağlığını bozucu faktör olarak nitelendiriyor. Geçen gün bir akşamda üç ayrı dizide üç ayrı intihar sahnesi vardı. RTÜK Başkanımıza dedim ki sevgili başkanım, bütün dünyada Dünya Sağlık Örgütü dahil bununla ilgili Kod beşi yayınladılar. Ya bir akşamda üç ayrı dizide nasıl oluyor da üç ayrı intihar sahnesi oluyor? Daha şiddeti saymıyorum bile. E psikologlar bize diyor ki şiddet görerek ve yaşayarak öğrenir, öğrenilir. E sabahtan akşama kadar siz televizyonlarda çocuklarımıza ne gösteriyorsunuz? Şiddet, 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 şiddet gösteriyorsunuz. Bunun adı habercilik değil, bunun adı değerli arkadaşlar sorumsuzluktur. Sosyal sorumluluğu üstlenmemektir bunun adı. Biz şiddetin bir sarmala dönüştüğü bir toplumsal yapı istemiyoruz. Medyanın bu konuda sorumluluğunu üstlenmesini ve medyanın en azından ruh sağlığı açısından, en azından Dünya Sağlık Örgütü'nün bu konuda yaptığı uyarıları dikkate almasını, izlenme oranları, tıklanma ve reyting uğruna toplumun ruh sağlığını tehlikeye atmamasını diliyoruz ve istiyoruz. Bu konuda sorumlu olan kurulları da başta Radyo Televizyon Üst Kurulu olmak üzere göreve davet ediyoruz. Çünkü bir gecede üç dizide üç intihar sahnesi olmaz arkadaşlar.
İzlenme kaygısıyla dizisini izletmek için dizisinin reytingini akşamki işte e, şeyde e, prime time diyorlar ya, prime time'da izlenirlik oranım yüksek olsun diye kimsenin toplumun ruh sağlığını tehlikeye atma hakkı bulunmamaktadır. E, kendi iç e, ilişkiler sisteminde iki bin onun sorunlarını da çözdük. Biz bugün iki bin ülkemizi bütün kalbimizle seviyoruz. İnsan olması için mücadele ediyor ve milletimize aşık ve bütün ömrünü de ve bugün yine bu örneği verdim. Burada sizin dediklerim, biz yetmişler